Sazlı Göl.
Sazlı Bosna Gölü'ymüş burası. Balık tutuyor orada iki tane adam. Ulan burada insan yok. Balığı nerede bulacağım? Ha böyle Allah'ın bilmediği bir yere geldik. Şurası zaten Mardin, Midyat, Urfa, Nusaybin.
Saybin.
Ondan sonra bu dağın arkası zaten şey Şırnak, Hakkari.
Şırnak.
Ondan sonra zaten <laughs> Türkiye'den çıkıyoruz.
Uludere.
<laughs> Vallahi abi. Ben sana dedim bak navigasyona uymayalım. Duralım şu bakkalcı abiye soralım. Sen beni dinlemedin. Bak millet geri geliyor. Biz iki kamyon gidiyoruz. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Kaybolduk. Buradan beni sevenlere sesleniyorum. Akşam sekizde Söke'ye gelmezsem yüz on iki, yüz on sekiz, yüz on sekiz seksen, Akut, itfaiye, yangın söndürme, herkese haber verin. Bir an önce beni bulun. <laughs> Çorak bir arazideyim. Allah aşkına şuraya bakın. İstanbul'un içinde gideceğimiz yer. Navigasyon bizi nereye getirdi? Dönmeye de yüzümüz tutmuyor. Ah alın bakın size.